Selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sevgilime öyle bir şaka yaptım ki saçlarını kel yaptım ya.
Enes, seni geberteceğim bu saçlarımın haline.
Allah arkadaşlar. La bu kim lan? Kalk lan.
Kapçık ağzını abi be.
Ya Yusuf. Allah. Bir dakika Yusuf, bu sen misin?
Evet benim.
La Yusuf, senin şivene ne oldu? Sen niye böyle konuşuyorsun?
Ya o kanka Trakya'ya gittim geri geldim sonra baktım böyle oldu be.
Ha, iyi tamam tamam.
Aşkım ne oluyor ya? Ya o kim ya? O sesler ne öyle? Ş- Yusuf sen misin?
Evet yenge benim be. Beğenemedim mi?
Senin şivene ne oldu be Yusuf?
Ya yenge Trakya'ya gittik sarma sahip. Geldim tekrar Trakya şırvasıya geldik ya.
Ha iyi iyi. Aşkım kahvaltı aşağıda hazır, haberiniz olsun.
Tamam tamam aşkım. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunların üçünü yapanın inşallah annesi babası koronavirüsü olmaz ve istediği en büyük hayali olur. Ve arkadaşlar şu Yusuf'un da bir kanalı var arkadaşlar. Onu da kartlarda bulabilirsiniz. Ona da abone olmayı unutmayın. Kanka gel gel. Kanka sana mükemmel haberim var.
Ne var oğlum? Bak söyle bak.
Gel gel gel, kahvaltı yaparken söyleyeyim ben sana, gel gel. Kanka ne yapacağım biliyor musun?
Tamam bak. Ne yapacağım bakalım söyle.
Kanka nem nem, Berra'nın saçlarını kel yapacağım.
Aga ciddi mi? Oğlum bizi öldürür o.
Ya senin şiven ne lan böyle? Bir an düzel bakayım, şiveni düzel çabuk. Çabuk düzel şiveni.
Dur. <coughs> E, e, alo.
Ha oldu mu? Ha tamam tamam. Karşıma geçtim kanka.
E, dur kanka oturayım evet ne oldu?
Ha bak gene azıcık oynuyor ama şiven sıkıntı yok. Arada yapabilirsin, her zaman yapma. Kanka Berra kanka bana şey, bu sabah çok büyük bir şaka yaptı kanka.
Tamam.
Ben de ondan ee, intikam alacağım kanka ve saçlarını kel yapacağım. Nasıl plan?
Kanka yalnız bizi vurmasın yani öldürür bizi bak ben sana söyleyeyim.
Ya kanka bir şey yapmaz. Gel kanka, hem sana ben berberin yanına gidelim. Gel gel. Kanka saçları var ya kel yapacağım var ya, Berra asla var ya beni öldürecek ama kanka çok güzel olacak kanka saçları. İnanıyorum. Bak kanka orada gördün mü? Oha lan. Ana abiye bak bayağı şey yapmış böyle. Oha çok güzel.
Oğlum yalnız çok tontiş duruyor lan bura.
Vallahi güvenlik abi selamünaleyküm aleyküm selam.
Merhaba güvenlik abi sen de saçlarını burada mı kestin?
Aha Mahmut abi gel gel kanka gel. Mahmut abi. Ee, abi bak bizim Yusuf'u seni tan tanıştırayım.
Oo Yusuf hoş geldin, hoş geldin. Ne haber Yusuf?
Hoş bulduk. Hoş bulduk Mahmut abi senden ne haber?
İyi ben de. Ya Enes bu Ş- Yusuf Trakyalı mı bu şive ne?
Ya abi anlamadım ben ya. Bunun şivesi kayıyor arada. Heh, Mahmut abi sana bir haberim var. Abi şey, bu gece kimseyi alma dükkana. Ben sevgilime şaka yapacağım. Onun saçlarını kel yapacağız.
Ya Enes burası erkek kuaförü.
Gelecek mi ki Berra?
Ya abi ben ayarlayacağım abi. Onu buraya getireceğim abi. Diyeceğim ki sevgilim ben tıraş olacağım diye. Onu burada bayıltıcı iğne vurup şuraya abi oturtturup saçlarını ben keseceğim. Tamam mı?
Ya Enes ben bunu yapmam. Berra bizi öldürür. Vallahi yapmam.
Ya bak Mahmut abi şşt, bak sen de bizi tanıyorsun ben de seni çok tanımıyorum ama olsun. Al bak sen şu şşt, bak al şunu.
Sen bana rüşvet mi veriyorsun Yusuf?
Ya Mahmut abi bağış bağış bu ne rüşveti?
He tamam tamam. Tamamdır Enes. Akşam dükkan sizin. Seve seve kullanın.
Tamamdır Mahmut abi, hadi görüşürüz. Ulan Yusuf adamı niye veriyorsun para lan? Ulan o paraları bana vermiyorsun sen. Pinti herif.
Ya kanka al sana da vereyim iki üç lira Trakya'dan çaldım zaten ben.
Harbi mi? Kimden çaldı ya? Yağmur ya. Şu yağmur duası yapsana bir Yusuf. Bir yağmur duası yap.
Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Şu yağmuru kes ve ıslaklığımızı kurut ya Rabbim. Amin.
Aha dindi. Helal lan sana Yusuf. Helal lan. Hadi kanka gel gidelim de Berra'ya kanka ne diyeceğiz de berbere getireceğiz?
Kanka bence uyku ilacıyla uyutup alıp getirebilirim.
Ha mantıklı kanka. Her neyse kanka. Kanka şimdi kanka hiçbir şey yokmuş gibi gidelim tamam böyle. <clears throat> Tamam mı?
Ya
La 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 la. Hop arkadaş şöyle gidelim bir.
dur ben kapatayım kapıyı.
Gel kanka gel gel. Şimdi arkadaşlar gideceğiz ve Berra'ya öyle bir şaka. Uf, bismillah. <clears throat> Sevgilim ne haber?
İyiyim sevgilim iyiyim senden.
İyi ben de ya sevgilim senle bir aşağıda yemek mi yesek ya baş başa? Şu Yusuf olmadan.
Vallahi olur aşkım, her gün zaten ş- Yusuf var yani, tek başımız olur yani.
Tamam tamam.
Aynen ben size bir çay kahve bir şeyler yaparım.
Aynen Yusuf ayarlasan şaka. Eh, tamam hayır Yusuf.
Aynen aynen.
Ey aşkım daha da ne habersin?
Ya aşkım vallahi çok yoruldum bugün, çok çalıştım.
İyi hadi gel gidelim bari yemek yiyelim.
İyi aşkım olur.
Hadi gel aşkım gel gidelim. Yusuf hazır mı kanka yemek?
Yemek değil lan kahve hazır.
Aa, kahve hazır adamsın sen. Aşkım gel gel.
Geliyorum aşkım geliyorum.
<clears throat> Şimdi, şimdi Yusuf kardeşim kahveler nerede? Çabuk kahveyi bize ver.
Buyur buyur bak alın sizi hemen bak.
Koy masayı koy. Koy yerine koy masayı.
Tamam şunu da buraya koydum.
Bak yine masayı kırdın. Ha tamam. Şimdi, şimdi git yengen baba. Çabuk git biz burada şeyiz. Baş başayız.
Tamam tamam ben gidiyorum ben PlayStation oynayayım ya.
<clears throat> Aşkım otur şuraya. Aşkım kahveni içsene.
İçiyorum aşkım içiyorum da aşkım bana bir şey oluyor.
Aha bayıldı arkadaşlar. Yusuf kanka gel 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 bayıldı bayıldı.
Dur geldim geldim.
Gel gel. Hop arkadaşlar şu Berra'yı şöyle bir alalım bir. Kanka ben alamıyorum sen alsana ya. Hop.
Aldım aldım.
Kanka arkadaşlar Berra'nın saçlarını kel yapacağız ya. Çok heyecanlıyım.
Bence de bence de.
Gel gel. Lan yavaş ol uyanmasın.
Ya aşkım ne oluyor ya? Aa, bu ne?
Allah uyanıyor. Sessiz ol sessiz ol kanka uyanıyor. Lan çok hızlı gitme hızlı gitme hızlı gitme. Yavaş git.
Aşkım ne yapıyorsunuz ya? Aa.
Aa kanka uyudu galiba. Oha kanka. Kanka koş. Koş kanka koş koş. Arkadaşlar sevgilimin saçları kel yapıyorum. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım kanka gel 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 kanka gel gel. Kanka açıyorum ben şimdi. Hasan abi kanka ben şimdi Mahmut lan ne Hasan'ı? Gel gel gel. Mahmut abi bekle bekle. Mahmut abi sen şimdi gidebilirsin abi.
Abi bu ne böyleymiş be.
<laughs> Ağır mı kanka?
Çok ağır be oğlum, yatırayım mı şuraya?
Kanka yatır. Mahmut abi te- teşekkür ederiz. Hem bundan sonrası biz yaparız.
Tamam Enes tamam. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hop kanka Berra geçti. Kanka kapıyı kapat. Makası bul lan. Nerede makas?
Kanka dur. o- Abi Mahmut nereye koydu be makası? Bekle bakalım.
Ulan Mahmut abi nerede makas? Nerede makas?
Ya aşkım ne oluyor ya?
Kanka kalkıyor hadi bulsana şunu bulsana.
Dur çabuk oğlum, dur şuraya bakayım. Aha buldum Mahmut'un koyduğu makası. Ah.
Hadi ver ver ver. Arkadaşlar hazır mısınız? Hop şuradan keselim. Hop kıt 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 kıt. Hop kıt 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 kıt. Hop şuradan da keselim.
Oğlum kel olacak.
Kıt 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 kıt. Kanka çok çirkin olmaya başlıyor. Kıt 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 kıt. Hop kıt kıt kestim kanka. Kıt kıt kıt. Hop kıt. Hop arkadaşlar şöyle yaparsak. Arkadaşlar şu tipe bakın. Yusuf kanka nasıl olmuş? Yusuf? Ulan Yusuf nereye kaçtın?
Enes ne yaptın saçıma?
Ay a, Berra aşkım saçların çok güzel olmamış mı?
Enes bu saçlarımın hali ne? Kel oldum lan, bu saçların hali ne?
Ya, aşkım tamamen benim suçum değil bak işte Yusuf dedi.
Bana ne Yusuf'tan? Niye saçlarımı böyle yaptın?
Arkadaşlar şimdi buradan kaçacağım. Ee, üç, iki, bir. Allah kaç kaç.
Enes gel buraya, ge- geberteceğim seni.
Ya Berra vallahi şey Yusuf dedi. Vallahi dedi Yusuf ya. Bak, bak açıklayabilirim bak. Vallahi açıklayabilirim.
Açıkla lan. Açıkla.
Tamam devam et. Allah kaçın kaçın.
Gel lan buraya. Enes döveceğim seni. Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ulan Yusuf neredesin lan Yusuf? Lan Yusuf eve kaçtı değil mi lan Yusuf? Eve kaçtın lan değil mi lan? <laughs> Ulan arkadaşlar kaçın kaçın. Kovalıyor beni sevgilim. Kaç kaç. Aşkım vallahi açıklayabilirim bak gel. Sakin ol bir vurma bir. Gel buraya.
Açıkla lan. Heh söyle lan şimdi söyle. Heh geldim söyle.
Aşkım otur şuraya. Bak geç karşıma aşkım. Heh. Şimdi Yusuf neredesin kardeşim? Yusuf gel buraya.
E yok Yusuf. Nerede Enes Yusuf?
Ha, bir dakika aşkım durur musun be? Yusuf! Yusuf neredesin? Arkadaşlar Yusuf korkudan kaçmış. <clears throat> Şimdi ben ne yapacağım ya? Berra beni öldürecek kesin ya. <clears throat> Şimdi, şimdi sevgilim bak. Sana ben şaka yaptım. Senin saçın yarın uyanınca yine eskisi gibi olacak. Vallahi bak.
Enes yalan söyleme. Ben bu tiple daha sokağa çıkamam. Şu tipime bak, kel oldum kel.
Püf, arkadaşlar şuna bakın ya.
Enes gülme.
Tamam tamam aşkım gülmüyorum. Ya aşkım şaka yaptım o ne yapayım ya.
Enes çok çirkin oldum. Böyle şaka mı olur ya? Küstüm sana, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bir daha sakın beni arama.
Ya Berra şaka yaptım Berra. Vallahi şaka yaptım.
Enes bir daha beni sakın arama, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ya arkadaşlar ya sevgilim evi terk etti ya. Ne yapacağım ben ya? Ulan Yusuf neredesin lan Yusuf? Arkadaş kesin Yusuf var ya balkona saklandı. Yusuf neredesin lan Yusuf? Gel lan buraya Yusuf. Yusuf neredesin? Gel lan buraya Yusuf. Yusuf çık lan dışarı. Neredesin lan sen? Yusuf çık lan dışarı. Neredesin lan?
Enes. <laughs> Gitti mi Berra?
Oğlum sen nasıl şerefsiz bir insansın lan? Niye beni yalnız bıraktın lan Berra'yla? Bak beni terk etti Berra.
Ha, abi bir şey diyeceğim. Ben mi keserim dedim.
Evet sen demedin mi oğlum?
Hayır sen dedin gel dedin aşağıda Berra'nın saçını keseceğim.
Sen dedin, yalan atma.
Ulan oğlum beni, beni, beni dövseydi iyi miydi? İyi bari seni sana iki üç tane tokat attı. Beni, bana vursa.
Atmadı, atmadı. Atsa iyiydi. Terk etti beni Yusuf senin yüzünden ya. Of Yusuf ya. Hay böyle videoyu ya. Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videonun sonunda Berra bizi arkadaşlar terk etti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala ise abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepsi yüzünden. Bay bay.
Hayır.
<laughs>